Bir anlat abi.
Özellikle, ama sen dinlemezsen anlatamıyorum.
Yo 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 ben dinliyorum seni şu anda.
Dinle beni. Özellikle tereyağı kullanacağız.
Yemeklerde tereyağı kullan.
Hayır, hayır, hayır.
He.
Anlatacağım olayda.
Anlatacağım.
Özellikle tereyağı kullanıyoruz. Tamam mı? Ve sucuklu yumurtayı bakır sağanda yapıyoruz.
Bildiğimiz o eski bakır sahanları.
Tabii bakır sağan. Hani o bildiğimiz şeyler değil.
Anladım.
Bakır sağanda yapacağız.
Evet.
Tereyağını öncelikle bakır sağanın içine koyuyoruz.
Bir güzel.
Ve o tereyağın güzel...
Ne kadar, bir kaşık mı?
Heh,
Bir kaşık çok olmaz mı abi ya?
bu tereyağı çok olursa daha güzel tabii.
Öyle mi?
O tereyağı güzel eriyor.
Evet.
Sucukları önce ılık su altına tutuyoruz ki o zarları vardır ya sucuk.
Çözülmesi için.
Onu böyle ortadan bıçakla kesiyoruz ve o ılık suyun altında daha da kolaylaşıyor.
O
Böyle yavaş yavaş bir yelpaze gibi o şeyleri sucuktan ayırıyoruz.
taranın üstüne değil mi? Şey
Sucukları kalın doğramıyoruz.
ince.
Neden? Kalın doğrarsak içi çiğ kalır.
Doğru.
Yani piştiği zaman içi çiğ kalır. Tereyağını koyduktan sonra güzelce erittik ve sucukları da attık üzerine.
Yumurtayı daha kırmadık.
Bir dakika. Önce tereyağı eriyor.
Sucukları.
O güzel kesilmiş sucukları o tereyağın üstüne koyuyoruz.
Doğru. Onlar bir güzel. Ama yanmaması lazım abi sucuğun.
Hemen yumurtaları kırıyoruz.
Atar atmaz.
Atar atmaz yumurtaları kırıyoruz. Yumurtaları böyle, yumurtalar böyle yuvarlak olarak o
Üç tane. İki de olur.
iki buçuk.
İki olsun. İki tane, iki tane.
İki olsun, üç çok gelir.
Çok.
İki tane yumurtayı da güzel attık mı abi? Sucukların ve yumurtaların patlamaması için kapağı kapıyoruz.
Vay vay vay.
Kapadık mı kapağı?
Kapattık.
Ondan sonra o kapağı açıyoruz.
Ne kadar duruyor? Süre var mı?
Bir süre onu anlıyorsun zaten sen. İşte dediğim gibi sucukları, sucukları yakmıyoruz.
He.
Bravo.
Yakmamaması lazım.
<coughs> Ve kapağı açıyoruz. O, onun görüntüsü zaten
Olamaz böyle. Bir de taze ekmek alıyoruz.
bravo. Sen şimdi bak şunu da söyleyeyim, sonra sen ilave et. Üzerine kırmızı toz biber ve olabilir.
Pul, pul da olur. Toz da olur, pul da olur.
Ve kimyon.
Kimyonsuz olmaz zaten.
Kimyonu da koydun mu abi?
Sıcacık ekmek alıyorsun fırından.
Ha, şimdi sen anlat. Devamını sen yap.
<laughs> Fırından ekmeği alıyorsun. Bak, ben sana söyleyeyim. Bir de ekstradan böyle yeşil biberler var ya, acılarından.
He.
<laughs> Onları da böyle tavada senin versiyon ayrı yapıyoruz onları ama.
Eyvah. Evet. Evet.
Ayrı.
Domates.
Domatesi ayrı koyacağız.
Domatesi de kes ayrı oraya domates değil abi.
Yanına kibrit kutusu kadar peynir.
Of. Beyaz peynir.
Beyaz peynir.
Kaş, keşar mı beyaz mı?
Yok, beyaz peynir.
Kibar söyle, keşar.
Bir güzel de ekmeği aldık mı sıcak.
Of.
Ekmek böyle nasıl olacak biliyor musun?
Bir ekmek biter mi onunla?
Biter.
Ciddi mi söylüyorsun?
Biter, bir ekmek biter. Ferdi üç tane yiyor. Ekmek böyle dokunduğun zaman ekmeğe böyle yumuşacık olacak, anladın mı?
Eyvah, <laughs> evet.
Yarım ekmek. Yarısını sana, yarısını bana. Üç yumurta kırdım.
Of.
Birer buçuk.
Üç tane mi kıralım? Hadi üç kıralım, evet.
Bir de biber.
Of. Yanına
Çay.
kola al be.
Kola abi, sabah sabah kola mı?
Sabah demiyorum ben, şimdi yapacağım eve gidince.
Ya yok be abi, sabah zaten işte.
Tamam da ben yapıyorum.
Tamam, kola da olur.
Kola gider şimdi.
Kola olur.
Gidince, bak ben sana söyleyeyim mi, şaka değil ha, gidince kesin yapacağım.
Zaten kola gider. <laughs> Hadi ya.
İnan imrendim. Gidince yapacağım. Sen düşünüyor musun?
Gerçekten. Yok, ben çorba içeceğim abi.
Ne çorbası?
Mercimek.
Mercimek mi?
Bizim Serdar işkembe içiyor.
Evet.
Bir de bizde İngilizce hocası var, Tansel.
Ciddi mi söylüyorsun? Evet.
O da şir, şırdan.
Of.
Fena içiyorlar. Hele o Serdar, ya çorbacıya gidiyoruz, bir sele ekmeği bitiriyor abi.
Evet. Ama Fikret şimdi tamam çorba da değil de bu çorba da güzel de şimdi bu sucuklu yumurta şu anda çok fena gider bak ben sana.
Acı biber çok seviyor. Yeğen benim. Ya bu gecenin bu saati fenalık geçiririm ben abi. Uyuyamam.
Yok be abi çok.
Çorba. En güzeli çorba.
Ben yapacağım. Ben imrendim. İnan yapacağım eve gidince.
İyi tamam o zaman.
Ben sana söyleyeyim. Öf, dur nerede kaldı dedik ya.
Ver kuponları, kapatalım yavaş yavaş. Herkesin uykusu geldi.
Evet evet. Ferdi.
Ver kuponları Ferdi.
Tamam. Kuponları verelim. Sucuklu yumurtadan sonra. Kuponlar gelsin.